İl genelinde gerek kent merkezi gerekse ilçelerimizde 2015 yılı içerisinde toplam 4193 yangına müdahale ettik. Bu yangınlara ihbar geldikten ve müdahaleden sonraki ekiplerin dönüşüne kadar yangınların tamamına müdahale edilmiş. Yangınlarla ilgili en ufak bir sıkıntı yaşanmamış. Gerek kent merkezinde gerekse ilçelerde. Trafik kazalarına gerek yine kent merkezi gerekse ilçelerimizde toplam 190 tane trafik kazasına müdahale etmişiz. Gerek kent merkezinde gerekse bölgemizdeki boğulma vakalarına ekiplerimiz toplam 17 tane vakaya müdahale etmiştir. Bu da bölgemizde belediyelerin sadece Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin dalgıç ekibinin olmasından kaynaklı bölgedeki boğulma vakalarının tamamına buradan ekiplerimizi yönlendirmişiz. Özellikle yangın tedbirleri konusunda ciddi bir çalışmamız oldu. Özellikle insanların yoğun bir şekilde giriş çıkış yaptığı alışveriş merkezleri, akaryakıt istasyonları, bu gibi yerlerin yangın yerinden denetimi konusunda büyük bir çalışmamız oldu. Kent merkezinde bulunan bütün alışveriş merkezleri yangın açısından denetlendi. Eksiklikleri kendileriyle paylaşıldı ve eksikliklerin giderilmesi konusunda da kendilerine gerekli uyarılar yapıldı. Toplam 469 tane iş yerimizin biz yangın açısından tedbirini alarak gerekli önlemleri almış bulunmaktayız. Kent ve sorumluluk sahamız genelinde sel ve heyelan riski çalışmasını yaptık. İlçelerimizdeki durumları, araç, gereç, personel İstatistiklerini, verilerini aldık. Bunları raporlaştırdık ve sel ve heyelan planımızı oluşturduk. Şu anda Diyarbakır kent merkezimizin sel ve heyelan raporu hazırdır. 17 ilçemizin tamamında biz bir çalışma yürüttük. Kendileriyle gerekli protokoller imzalandı. Toplam 56 tane kurum, kuruluşla biz bu alanda bir protokol hazırladık. Yangına müdahale süresinin uluslararası standarda çekilmesi konusunda ciddi bir çalışmamız oldu. Kent merkezinin 3 ayrı noktasında özellikle yangınlara müdahale etme konusunda büyük bir hassasiyet gösteriyoruz. En kısa sürede yangınlara varma konusunda gerekli tüm çalışmalarımızı yapmış bulunmaktayız. Biz de 3 ilçemizin binalarıyla ilgili biz gerekli düzenlemeleri, düzeltmeleri yaptık. Çocuk yaz kampına toplam 10 eğitimimiz oldu. Bu 10 eğitime toplam 940 öğrencimize biz yangın konusunda hem teorik hem de pratik eğitim verdik. Diyebilirim tüm ilçelerimizde 19 tane okulda da biz yangın konusunda hem teorik hem de pratik eğitimler verdik. Bu eğitimlere 5580 tane öğrencimizi kattık. Yani bizim amacımız ilk okul çağındaki öğrencilere itfaiye, yangın konusunda gerekli bilgilendirmeleri, bilinçlendirme çalışmaları yapmak. Aslında bizim önemsediğimiz konulardan bir tanesi de araç alımlarıyla ilgiliydi. Biz biri 42 metrelik olmak üzere işte arazi aracı, su altı arama kurtarma aracı, toplam 10 tane aracı kendi filomuza kattık. Bu araçlarımızdan büyük bir kısmını ilçelerimize dağıttık. Silvan, Hazro, Lice, Hani, Kocaköy, Eğil, Çermik, Çüngüş ilçelerimize bu araçlarımızı dağıttık. Kent merkezinde şu an itibariyle 225 personelle biz bu hizmeti 24 saat kesintisiz hizmeti sunmaktayız. 47 tane aracımızla da biz bu hizmeti şu anda vermekteyiz. Bütçemiz yaklaşık 20 milyon gibi bir bütçe hazırlamışız. Bu bütçemizde hem personel hem araç hem diğer ekipmanlar konusunda gerekli olan bütçemizi hazırlamışız.